Şimdi ortada bir olay var. Ben sana diyorum ki bu olay konusunda meseleyi sen kendine dışarıdan bakarak analiz et. Sence bu konuda senin bir hatan olabilir mi? Buna bak. Burada özellikle şunu belirtiyorum. Bir parantez açıyorum. Diyorum ki burada benim bir savım ya da sana dair bir iddiam yok. Bu sadece şu anda sana sorulmuş bir test sorusu. Sen kendi kendini test edebilecek misin ve bana bir cevap verebilecek misin? Benim senden bu konuda bir haklılık ya da başka bir beklentim yok. Çünkü iddia beklentim yok diyorum. Sen konuşup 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 sonra diyorsun ki siz şu açıdan haklı olabilirsiniz. Ben boşa mı konuştum? Ben sadece seni test etmek için bir soru soracağım. Bir haklılık beklentim yok. Bana hak vermeni de istemiyorum. Bu tarafsız bir soru. Lütfen bunu bu şekilde değerlendir ve bana böyle cevap ver dememe rağmen niye bana haklısınız diyorsun? Benim bir bakış açım olmadığını, bunun bir açı olmadığını söylememe rağmen niye bakış açınızı değerlendirmek istedim? Bak diyorum ki canım kardeşim benim bir bakış açım yok. Bu sadece teknik anlamda senin kendini test edip edemeyeceğine dair bir soru. Sen ısrarla benim sana dair bir bakış açım olduğunu düşünmek istiyorsun. Onu demeyeyim de bunu demeyeyim de hayır hocam falan diyorsun. Şimdi üstüne de bir yandan da savunmacılığı ekliyorsun. Canım kardeşim kooperasyon kuramıyorsun. Kooperasyon. Cooperation. Ne demek? Sen zaten İngilizceden bu yüzden de kalmış da olabilirsin. Bir yandan da ben İngilizceden neden kaldım ya da sınıra takıldım vesaire diye sana sormaya gerek yok ya da senin kendi. Bir yandan da böyle bir eksikliğin var demek ki. Dünyanın en sık kullanılan, düşündüğünde bu tip ortamlarda, iş ortamlarında en çok kullanılan kelimelerinden bir tanesidir cooperation. Kooperatif ne demek? Duydun ama ne demek bilmiyorsun. O zaman bir entelektüel derinliğini de gözden geçirmemiz lazım. Senin bayağı da bir kitap okuman gerekecek o zaman önümüzdeki birkaç ay boyunca, öyle mi?